Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. E, yapımı çok basit, çok kolay, e, görüntüsü ama çok güzel bir modeli anlatmaya çalışacağım sizlere. E, modelimi anlatırken üç numara şiş kullanacağım arkadaşlar. E, ipim de Nako Lux Minnoş bebe yünü. E, modelimiz dört ve dördün katlarından oluşmakta arkadaşlar. on altı ilmek şişime, e, ilmeklerimi attım. on altı ilmek üzerinden modeli sizlere anlatacağım. Bir iki sıra lastik ördüm. Arka yüzden de bir sıra ters örgü ördüm. Ön yüzden modeli örmeye hazır hale getirdim. Şimdi modele geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinize beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Ee, hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Ee, hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Modelimizin ön yüzünden başlıyoruz örmeye arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters örüyorum. İki ilmek ters. Kenar ilmeğinden sonra iki ilmek ters ördüm. İpim bana doğruyken şu iki ilmek arasından şuradan bir ilmek çıkaracağım. Aynı zamanda da ipimi şişime şuradan dolamış oluyorum. Bir doladım. İki ilmek arasından bir ilmek çıkardım. Tekrar şişime ipimi doluyorum. Şu iki ilmeği birlikte örüp kesiyorum. Düz örgü. İki ilmekten dört ilmek çıkarmış olduk burada. İpi bana doğru aldım. İki tane ters ilmek örüyorum. İpim bu yöndeyken, bana doğru iken şu iki ilmek arasından hem buradan ipimi dolamış oluyorum. İpimi doladım şişime, hem de iki ilmek arasından bir düz ilmek çıkardım. Tekrar şişime ipimi doluyorum ve iki ilmeği birlikte örüyorum. Yine burada da iki ilmekten dört ilmek çıkarmış olduk. İki tane ters örüyorum. Yine bu iki ilmek arasından bakın buradan bir düz ilmek çıkaracağız. İpim bana doğru iken ipimi dolamış oluyorum şişime de. Bakın doladım. Buradan bir ilmek çıkardım. Şişimden çıkarmadan tekrar ipimi şişime doluyorum. İki ilmeği birlikte düz örüyorum. Yine aynı işlemi yaptık. İki ilmekten dört ilmek elde etmiş olduk. Bir sonraki sırada onları tekrar eski haline çevireceğiz kesme işlemi yaparak. İki tane ters örgü ördüm ve kenar ilmeğimi örüp ön yüzden ilk sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Şimdi arka yüzde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane düz ilmek örüyorum. İpimi bana doğru aldım. Bakın burada dört tane ilmeğimiz var. Bir önceki sırada iki ilmekten artırarak dört ilmek elde etmiştik. Şimdi ikisini birlikte alıp ters örüyorum. Ve kalan diğer ikisini de birlikte alıp ters örgü örüyorum. Yani böylece tekrar eski sayısına dönüştürmüş olduk ilmeklerimizi. İki tane düz örgü örüyorum.
İpi bana doğru aldım. Yine bakın dört tane ilmeğimiz var burada. İkisini birlikte ters örerek kesiyorum. Yine ikisini birlikte ters örerek kesiyorum. Burada da yine dört ilmeğin sayısını iki ilmeğe düşürdük. İki tane düz örüyorum. İpimi bana doğru aldım. Yine dörtlü ilmeğe geldik. İlk ikisini ters ördüm, birlikte kestim. Diğer ikisini de birlikte ters ördüm ve kestim. İki tane düz örüyorum ve kenar ilmeğimi de örüp arka yüzden ikinci sırayı tamamlıyorum. Şimdi modeli bir kez kurduk arkadaşlar. Model iki sırada bir kendini tekrarlayan bir model. Ama tabii şu an e, pek belli olmuyor. Yukarıya doğru ilerledikçe belli olan bir model. E, şimdi bir kez daha birlikte kuralım. Daha iyi anlaşılsın diye. E, tekrar ön yüzden ilk sırayla başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmek ters ördüm. Şimdi bakın şu iki ilmek arasından şuradan bir ilmek çıkaracağım. Aynı zamanda şişime ipimi doluyorum. İpim bana doğru. Bu aradan hemen bir ilmek çıkardım. Dola, bakın doladım ipimi. İki ilmeğin arasından bir ilmek çıkardım. Şişimden çıkarmadan doluyorum tekrar ipimi şişime ve şu iki ilmeği birlikte düz örüyorum. Yine iki ilmekten dört ilmek çıkarmış olduk. İki tane ters örüyorum. İki ilmek ters ördüm. Yine şu iki ilmek arasından e, şişimle girerek bir ilmek çıkaracağım. Aynı zamanda ipimi de doluyorum. Doladım. İki ilmek arasından bir ilmek çıkardım. Tekrar doluyorum. İki ilmeği birlikte düz örerek kestim. İpi bana doğru aldım. İki tane ters ördüm. Yine bakın şu iki ilmek arasından bir ilmek çıkaracağım. Aynı zamanda ipim bana doğru. İpimi dolamış oldum şişime. Bir ilmek çıkardım. Tekrar doladım. Kalan şu iki ilmeği birlikte düz örüyorum. İpimi bana doğru aldım. İki tane ters ördüm ve kenar ilmeğimi örüp ön yüzden ilk sıramı tamamladım. Modeli ikinci kez kuruyoruz ve ilk sıramızı tamamladık. Şimdi arka yüzde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. İki tane düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Bakın şu dörtlü ilmeklere geldik yine. İki ilmekten dört ilmek elde etmiştik. İlk ikisini ters örüp kesiyorum. Diğer ikisini de ters örüp kesiyorum. Böylece sayımız eski haline dönmüş oldu. Başladığımız hale döndü.
İki tane düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Yine dörtlü ilmeklere geldim. İkisini birlikte ters örüp kestim. Diğer ikisini de birlikte ters örüp kestim. Burada da yine eski haline ilmeklerimizi getirmiş olduk. Yani iki ilmeğe düşürmüş olduk. İki tane düz ördüm. İpimi bana doğru aldım. Yine dörtlü ilmeğin ilk ikisini ters örüp kestim. Diğer ikisini de ters örüp kestim. İpimi arkaya aldım. İki tane düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamladım. Şimdi modelimizi iki kez kurduk arkadaşlar. Zaten iki sırada bir kendini tekrarlayan bir model. Belki burada çok anlaşılmıyor olabilir ama ben kamera arkasında hazırlamıştım. Daha büyük bir parçada örmüştüm bakın. Böyle beyazda da çok güzel durdu. Arka yüzden modelimizin görüntüsü bu şekilde. Ön yüzden de modelimizin görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Bakın her yönden şöyle gösteriyorum. Ben lastik olarak da tekstil tipi lastik uyguladım. Sayfamda yapımı mevcut. Bakmak isterseniz, örmek isterseniz bulabilirsiniz sayfamda. Ee, şimdi e, modelimiz iki sırada bir kendini tekrarlayan, yukarıya doğru ilerledikçe kendini gösteren, böyle kabarık kabarık duran çok güzel bir model. Bir o kadar da yapımı da basit bir model. Ee, bebek örgülerinizde, çocuk örgülerinizde, battaniyelerde birçok yerde kullanabileceğiniz e, güzel bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. E, böylece videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.